Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Köy Binası on dört geçiş videomuzun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dün de canlı yayında ganimet kasmıştık. İnşaatçılar çalışırken depoları doldurmuştuk. Akşam geç saatte inşaatçıların süresi bitti ve bir, bir iki yükseltme yaptım arkadaşlar. E, büyük korucuyu Max'a göndereceğiz. Onun haricinde şu anda neler var? İnşaatçı kulübesi bitecek. bir saat on beş dakika sonra bunu yeşil taşta şimdi bitir diyeceğim. Ee, iksir deposu taşmak üzere büyük korucuyu Max'a göndereceğiz. Bununla birlikte hayvan barınağı bir gün on üç saat diyor ama ben inşaatçıları hızlandırma iksirleri kullanacağım. Bunların süresini geriye çekeceğiz. Bu bölümde de birbirinden farklı yükseltmeler yapacağız. İnşaatçıları hızlı bir şekilde çıkartıp da o arada ganimet kasacağım ve çıkar çıkmaz da yükseltmeleri gerçekleştireceğiz. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye like atarsanız hem videoya hem de kanala destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, klon oyunları ödüllerini daha önceden haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve hazırsanız başlıyorum. Dün e, akşam çıkan inşaatçının bir tanesiyle inşaatçı kulübesi attım. E, ve ganimet kalmadı ondan sonra. Güdümlü hava mayınını attım. E, zaten direkt inşaatçıları hızlandırma iksiriyle e, kısa sürede geri çekeceğim için. Şimdi önce şunu bir yirmi iki elmasa çıkartıyorum bir tane inşaatçımı. Şu anda inşaatçıları hızlandırma iksirim de yok. Tekrardan gönderdiğimde bu inşaatçıyı e, ardı ardına basacağız yine. Bu arada süper barbar kiraladım. İkinci tercihimi kullanmadım. Ya ikinci tercih sinsi olacak ya da süper bombacı mülayim kiralayacağız. Onu da süper iksirle kiralıyorum. Şu toplayıcılardaki ganimeti bir de toplayayım. Şöyle. Burada bir tane yirmi beş elması eğitim iksiri vardı. Birinci bölümde ücretsiz eğitim iksirine çok takılan arkadaş olmuş. Onlara da buradan selam olsun. Eğitim iksiri candır. Hayat kurtarır. Şimdi on yedi milyon üç yüz seksen altı bin iksirim var. Aslında hiçbir altın iksir harcamasam. Harcayayım harcayayım ben. Harcayayım. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni duvarlar. Şuradan bir tane yeni duvar atmak istiyorum. Kaçıncı duvarımız oldu bu? altı ya da yedi oldu.
Hepsini kaldır. sekizinci duvarımız olmuş. Hey maşallah. Kaldı doksan iki duvar. Heh. Geri dön. Şimdi direkt vakit kaybetmeden büyük koruyucuyu son seviyesine gönderiyoruz. Dedeye sahip çıktık. Önden yolcu ettik. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bir, iki, üç, dört, beş. bin yüz doksan dokuz madalyam var hala. Gel bakayım. Laboratuvarın süresi ne kadar kaldı? Valkyrie'yi de bitirmem lazım. Nerede? Bir gün on saat. İyi, az kalmış. Tamam. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. İnşaatçıları hızlandırdım. İnşaatçıların çıkma süresi yaklaşırken ben de ganimet avına çıkıp depoları bir doldurmaya çalışacağım. Sonrasında yükseltmelerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, deli gibi ganimet kasmanın ardından inşaatçım az sonra çıkıyor. Hayvan barınağı da açılacak ve ilk petin sahibi olacağız. Lassie'yi alacağız. Kar, kara iksir deposunu fullledim. İksir depomda on üç milyon dokuz yüz yetmiş üç bin iksir var. on beş milyon altı yüz altmış dört bin de altınım var. Depoları maxlamaya çalıştım ama, e, buralarda çok fazla ganimet bırakmamışlar. Usta üçe doğru gidiyorum. Bu arada konsept de değişti. Yastığın kılıfını değiştirdik. Tişört mişört değişti işte. Kısaca bayağı bir uzun sürdü ganimet kasması. Ve geliyorum artık pet kulübesine. İnşaatçıyı da çok boşta tutmayacağım. E, hızlandırma iksiri var. Hayvan barınağını göster. Hayvanlar. İlk hayvanın adı Leslie. Ona bir kahramanla eşleyelim diyor. Ee, bunu kime verelim şimdi? Şimdi, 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 şimdi. Kral ve şampiyon açık. Kraliçe ve büyük korucu yükseltmede şampiyona mı versem? Şampiyon da dursun ya. Tamamdır. Denedikçe keşfedeceksin diyor. Güzel. doksan iki bin hemen. Şunu bir ikinci seviyesine gönderiyorum. dört yüz yirmi dört diye dört yüz yirmi dokuz. Yeşil taş istiyor. Şimdi geliyorum. Hazineyi de bir toplayayım ben. Şuradan. Şöyle bakayım. beş saat sonra güdümlü hava mayınından inşaatçı çıkacak. Onu da göndereceğiz. Onu bir tane kahramana göndermek istiyorum. Kral veya şampiyonun yükseltmesine göndereceğim onu da. Şimdi bu inşaatçıyı ben hayvan barınağını ikinci seviyesine göndereyim.
İki gün mü istiyordu bu? Vay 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 vay. Kısa da değil arkadaşlar bu kahramanların köpeklerini, hayvanlarını yükseltme süresi. on dört milyon iksir, iki milyon iksir fazla olacak. Şu yeni gelen duvarlara hemen harcıyorum. Bir sekiz yüzlük daha bastım mı? Tamamdır. Şimdi geri kalanı şurayı on beşinci seviye duvar da atmak istiyorum aslında ama şu yeni gelen duvarlar çok zayıf kalmasın. Onları bilerek oraya çektim. Aslında yükseltme düzeni yapmam lazım. Her şey farklı yerlerde. O düzen üzerinde yükseltmeler yapmam lazım. Onu da ayarlar sonrasında altının hepsini duvara basacağım. on yedi milyon yedi yüz otuz dokuz bin. Şunu bir bas bir tur. sekiz yüz bin. bir milyon altı yüz. bir milyon altı yüz. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Şuradan bir tane. Bir tane daha dört yüz kalmadım be. Tüh. dört yüzü kolay iyiydi. İskelet tuzağı var. Kaç dakika? Geç. İnşaatçının her e, boşta durduğu dakika para yazıyor. Para para. on iki gün. Yapıştır. Şimdi geliyorum. Depoları boşalttık. Şimdi dükkana geliyorum arkadaşlar. Dükkana giriyoruz. Madalyaları iki üç tane eğitim iksiri aldım. on e, madalyaya. Eğitim iksiri de bitti. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesini de bastık. Şu anda kaç saat hızlandırma oldu? İnşaatçı kulübesine bakayım. altı saat yedi dakika hızlandırmam var. Geliştirmelere devam edeceğim arkadaşlar. Ganimet kastıkça yükseltmelere devam edeceğim. Bayağı bir indirdik depoları. Sürekli depoları doldur boşalt doldur boşalt yapıyorum bu şekilde. Hızlı bir şekilde köy binası on dördü max'a götürmeye çalışıyorum. Yeni çıkan inşaatçıyla Güdümlü hava mayınından çıkan inşaatçıyı da binanın üçüncü seviyesine yükseltmeye göndereceğim. Mümkün olduğunca en iyi şekilde yükseltmeli tercihlerinde bulunmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah işinize yarıyordur. Videoyu kapanışı özel bir tane de şundan basmak istiyorum ya. Gel. Bir tane de bundan al. dokuz yüz doksan dokuz el, e, madalyam kaldı. Şöyle bir tane buna. Bunu da bastım. Laboratuvarda bir iki saate çıkar. iki yüz elli dokuz levele de adım adım ilerliyoruz. Ee, görev yaptıkça ganimet kasarken X P de geliyor. Şu anda yükseltmede güdümlü hava mayını var. dört saat on dokuz dakika sonra çıkacak. Okçu kraliçe yükseltmede büyük koruyucu son seviyesine gönderdim. Büyük koruyucuyla işim bitiyor arkadaşlar. Sonrasında geri kalan işlere abanacağım. Aslında ben, benim hedefim dört kahraman işini de bir an önce bitirip geri kalan altı inşaatçıyla bütün yükseltmeleri, savunmaları, işte pet kulübesindir. Hepsini yükseltmek seri bir şekilde. Kahramanlar ayaktayken zaten çok rahat bir şekilde ganimet kasabiliyorsunuz. Yavaştan sonrasında işler bitmeye yakın. Efsane Lig'e doğru tekrardan çıkacağız. Köy binası on dört ile efsane lig saldırıları atacağız. Sıralamaya kasmaya çalışacağız. on iki gün sonra hayvan barınağı diyor ama dediğim gibi ben bütün madalyaları inşaatçıları hızlandırma iksirinde kullanıyorum. altı inşaatçıyı da yükseltmeye verince bütün inşaatçı hızlandırma iksirlerimi basıyorum ki en maksimum nasıl faydalanabilirsem o şekilde faydalanmaya çalışıyorum. Bu videoluk bu kadar. Ee, Köy binası on dört geçiş ikinci bölümü bu kadarlıktı. üçüncü bölümde görüşmek üzere. Köyü adım adım sizlerle birlikte yükselteceğim arkadaşlar. Nasıl ilerlediğimi tam anlamıyla size göstermek istiyorum. İlk aşamada neler yaptım merak ediyorsanız da bir önceki videoma geçiş yapabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye verip like atarsanız hem videoya hem de kanala destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.